Sağlık Bakanlığı sokaklarda fazla kilolu kişileri tespit etmeye başladı. Şundan yaşanacak.
Devlet bazen body shaming yapar. Sağlık birimlerine yönlendirilirken ben
Başı önümüze eğdirme yara. Olmadı yara, bertaraf, çile.
Sepette yüz kodu yüzünden gözaltına alınıyorum. Beni de alırlar mı korkuyorum.
7 kilo fazlam olduğunu fark ettiklerinde sağlık ekipleri fazla kilodan apar topar gözaltına alınırsanız sakın konuşmayın, diyetisyenimi istiyorum deyin.
Çekmeyin ne olur. Ben binmem bu arabaya. Çekmeyin.
Köfteci Yusuf olayını unutturmak için yapıyorlar.